İçin eğer bir, bir an önce düzenlemelerin yapılması gerektiğini, eğer yapılmazsa anayasaya aykırı bir durumu söz konusu olduğunu söylediniz. Peki şimdi toplu sözleşme masasına oturacaksınız ve zamları orada birlikte belirleyeceksiniz. Eğer belirleyemezseniz sizin de dediğiniz gibi e, kamu görevlileri hakim kuruluna gidecek. O kurulda kimler yer alacak? Yani o kuruldan yine e, sizin lehinize bir karar çıkması için e, bu kurulun olması yeterli midir? E, So, o, o düzenlemeleri de hatırlatırsanız bizlere lütfen.
Evet. Ha, Didem Hanım, o zaman şu karşılaştırmayı yapmama müsaade edin. Eğer e, bir Ocak'tan geçerli olmak üzere maaşlar anlaşılmazsa e, bakanlar zam verir diye bir uygulama yok. İşçi sendikacılığında geçen yılda oldu. altı ay yedi ay anlaşılmadığı süreçler oldu. E, hükümet kendine göre bir zam vermedi. Anlaşma bittikten sonra anlaşılan rakam bir Ocak'tan geçerli olmak üzere geriye dönük topluca ödeme yapıldı. Dolayısıyla hem Türkiye'de bunun işçi sendikacılığında e, örneği var, hem dünyada bunu böyle yapıyor. Buradaki sorun toplu sözleşme düzenine bakışı algılamakta bir eksiklik görüyorum ben bakanlarda. E, bu kastettiğiniz kamu görevlileri hakem kurulu ile ilgili de yasamızın çıkmasına bağlı. E, biz e, bu Sayın Bakan'la otuz iki saatlik yaptığımız çalışmada e, dört hükümetten, dört konfederasyonlardan, iki yetkili konfederasyon, birer de diğer konfederasyonlardan sekiz, bir konfederasyonların belirleyeceği akademisyen, bir de hükümetin belirleyeceği akademisyen on, bir de Sayıştay Başkanı en son razı olduğumuz e, başkan. Esasen biz konfederasyonlar Yargıtay dokuzuncu Daire Başkanı ya da Danıştay'dan da bir başkan olabilir demiştik.
Evet, peki.
Sayıştay da e, bir yargı organı olduğu için E, bu da razı olunabilecek ama son e, raddesidir. Yasamız çıkmadığı için kamu görevlilerinin hakem kurulunun da nasıl olacağı e, somut olarak karşımızda duruyor değil. E, bunun için e, on beş ayda çıkmayan yasanın çıkma mecburiyeti var diyoruz.
Peki.
Bunun için iktidara muhalefete çağrım. İşte e, sporda şike yasası bir ayda iki kez çıktı. Bizim yasa on beş aydır çıkmıyor. Bazı bakanlarda endişe olabilir.
Peki devam edeceğiz Sayın Başkan, devam edeceğiz dersiniz.
Muha-
Şimdi yasa değişikliği yok. Sizin de dediğiniz gibi bu kamu görevlileri hakem kurulunun da nasıl oluşacağı da belli değil. E, Sayın Koncu'nun endişeleri var, diyor ki üç artı üç gibi bir dayatmayla karşı karşıya kalabiliriz. Kamu işveren e, kurulunu ikna etmek e, zor görünebilir. Bir psikolojik dayatmayla karşı karşıya kalırız endişesini yaşıyor. Siz de bu endişeyi paylaşıyor musunuz Sayın Başkan?
Evet, bu, bu endişenin öncesini biz endişe olarak yaşadık. Yaşadığımız şey şudur.
on iki Eylül referandumunda bu anayasa değişikliği yapılmış olmasına rağmen e, seçim öncesi sonrası bu yasamız çıkmadığı için hükümetin de ara dönem seçim döneminde yaz tatilindeki acil işler için aldığı kanun hükmünde kararname, altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile öteden beri masanın konusu olan bir ek ödeme uygulaması var. E, bu iki bin altıda kırk artı kırk T L denge tazminatı olarak başladı masada. iki bin sekizde adını ek ödemeye döndürdük. Eşit işe eşit ücretti. E, yüz iki T L, yüz on iki T L büyük oranda bir milyon yedi yüz bin kişi aldı. seksen T L geçen yıl bir milyon yedi yüz bin çalışana seksen T L ek ödemeyi memur sen olarak biz imza attık, aldık. Ama eski taleplerimiz, yani hizmetliler, memurlar, şefler, şube müdürleri, aynı ünvanda farklı bakanlıklarda iş yapanlar eşitlensin talebimiz doğru karşılandı. Ama bugüne kadar öğretmen de, imam da, polis de, öğretim üyesi de, e, Kur'an kursu öğretmeni de, e, müezzin de bundan yararlanıyorken ek ödemede bu masanın konusu olan bu konu bizsiz halledildiği için e, toplu sözleşmenin zaten bir kısmı e, bir doğru bir iş yaparak, bir de bu zamana kadar var olan bir işi eksik bırakarak gerçekleştirilmiş oldu. Bunun tamiri yine toplu sözleşme masasında yapılması gerekiyor.
Peki Sayın Başkan, e, Sayın Başkan diğer gelişmeleri de aktaracağım ama çok tek bir cümle, kısa bir cümleyle şunu öğrenmek isterim.
Bugün göreve...
Şimdi e, nasıl bir maaş pazarlığıyla karşı karşıya kalacaksınız ve e, ne olması gerekiyor? Sizin kafanızdan geçen oran nedir? Bir cümle, iki cümle söylerseniz memnun olurum efendim.
Şimdi bu Didem Hanım, bu kafadan geçen oranla ilgili değil, sistemle ilgili eleştiri yapıyorum. Yani e, yönetenler anayasadaki toplu sözleşme hakkının sendikalarla birlikte pazarlık hakkı olduğunu hazmetmek zorundalar.
Tamam, peki.
Sorun burada. So, eğer bu sorun aşılmazsa bir oransal talepte bulunmamızın bir anlamı yok. Ee, önce yasamızın e, İ L O normlarına uygun, istişarelerimizde yaptığımız yüzde seksen uzlaşıya uz-, uygun zamanında çıkması lazım. Ee, bir Ocak'taki, bir Ocak'tan geçerli olmak üzere yapılacak zammı toplu sözleşme masasına bırakmak lazım. iki bin on birde aldığımız zamlar iki bin on ikide ödenmesi lazım. Anlaşma ne zaman bitti? Şubat'ta. Ne zaman bitti? Mart'ta. bir Ocak'tan itibaren farkın ödenmesi lazım. Ee, olaya bu boyutuyla bakılırsa e, sistem sorunu olduğu görülür. Yoksa e, belki de talepte bulunmamıza hiç gerek kalmayacak.
Evet.
Belki de masaya gitme bile gitmeyeceğiz.
Peki Sayın Gündoğdu, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu'yla da konuştuk. Toplu görüşme yapan memurlar bu kez toplu sözleşme imzalayacaklar ama memur sendikalarının e, kafası karışık, sendikaların kafası karışık. E, şu ana kadar yasa değişikliğinin yapılmamasını eleştiriyorlar. Öte yandan kamu görevlileri hakem kurulunda kimlerin olacağı, nasıl bir çalışmanın olacağı da belli değil. Sayın Koncuk üç artı üç gibi bir dayatmayla karşı karşıya kalabiliriz endişesini yaşıyor. Bununla ilgili gelişmeleri ilerleyen günlerde göreceğiz ve sizlere aktaracağız. Sıradaki haberle devam edelim. Evet, Trabzon